İsmail Çalışmaz kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu araca Android dokunmatik teyip takacağız.
Çalıştırıyorum.
Alet var ya, orijinal gibi oldu ha.
Aynen.
Şöyle yakından bakından da çekeyim mi? Honda Monda yazıyor. Şöyle çıkıntıları var. Bir de peteklerin biraz önüne geçti.
Ekran ayarımız var şöyle mevcut. 200 santim oynuyor.
Ben de baya baya. He.
Şuradan uygulamaları menüsünü açıyoruz arkadaşlar. Burada widgetler falan. Yani Android tablet gibi aynı öyle söyleyeyim. Ondan sonra şurada arabanın kaç kilometre gideceği, yakıt oranları, kalkış oranları, 30.4'ü işte bir yüzde kaç kuruş yaktığını falan gösteriyor. 34 mesela yakıyormuş. Mesela kaç binde olduğunu gösteriyor şu an aracın.
Harbi mi lan? 8000 mi?
16.000 küsürde.
8500.
16.000 küsürde şu an.
Şeyi göster abi.
Size şöyle video kalitesini göstereyim ufaktan.
Video kalitesini göster.
Aracın üzerindeki
Klimayı göstersene bir tekrar. Tamam, onu göster madem.
şöyle kumandadan, direksiyondan sesini açıp kapatabiliyoruz. Şöyle.
Kapat abi.
Yani şu şekilde kumanda, direksiyondan kumanda edebiliyoruz, komut verebiliyoruz.
Evet.
Gene aynı şekilde direksiyondan aracı telefona bağlayabiliyoruz. Yani çıkış yapabiliyoruz, geri yapabiliyoruz.
Evet.
Şöyle klimanın menüde klimanın şeyi var.
Klimayı aç. Direkt şeyi çevir.
Ya zaten buradan komut verince direkt oraya geçiyor.
Ha, oraya değil.
Yani buradan istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz.
Aynen.
Şöyle göstereyim ben size. Sonra ayak, bilmem ne, AC off, kapatma, açma.
Ayaklarıma ver abi. Çok iyi ya.
Ondan sonra Buradan sadece derece yapıyor. Yani buradan da ayarlayabiliyorsunuz da hani buradan daha net diye.
31 yapma ya. 31 derece yapma.
Şuradan kısalım biraz. Yine aynı menüye girdi. Şeye girelim. Cihazın özelliklerine girelim isterseniz. Şöyle cihaz hakkında girelim. Android 5.1.2 orijinal KitKat'tır. Yani bunu orijinal olup olmadığını bu şekilde anlarsınız cihazın. Bir de burada QR barkod çıkacak cihaz adına, IMEI. Ondan sonra MAC adresi falan filan, işlemci tipi quad işte 1 GB, yani çok iyi. Dahili hafızası 16, kendi hafızası.
1 nokta.
Şöyle navigasyonu tanıtalım hafif size birazcık.
Hızı falan iyi. Fena değil abi.
Ya hız gayet iyi yani bir araç için çok ahşam değil, çok da kötü değil yani, orta derecede.
GPS'i teybin arkasından şuraya falan buranın altına taktık.
Ya tam böyle direksiyonun üstünde olacak yani üst seviye, camın üstüne bakacak yani açık bir yere bakması gerektiği için biz de oraya taktık.
Aynen.
Mesela şöyle bir yer, rota seçenekleri diyelim.
Şu an doğru adresi gösteriyor zaten.
Rota düzenle diyelim. Mesela buraya gidelim şimdi. Pardon, biz zaten buradaymışız şu an. Bir dakika. Ya tam daha çözemedik.
Siktir et onu.
Burada.
<laughs>
Ya neyse böyle göstereyim işte size.
Sen şimdi kapıları falan açsın da şey yap.
Şöyle
Mesela sol kapıyı aç abi. Bakalım ne olacak.
sol kapıyı açınca gösteriyor.
Sol kapıyı açtım bak mesela. Hemen orada diyor ki abi sol kapıyı açtın diyor.
Sen kapını aç.
Sola dönün.
Ha, bir şeyler diyor. Bak sağ kapıyı açalım.
Navigasyon devrede.
GPS işareti yok oldu.
Sağ kapıyı açtık. Hemen dedi ki sen dedi sağ kapıyı açtın dedi. Ne yapayım?
Kemeri gösterecektim de.
Olmuyor mu?
Yok olmuyor. Sökme sökme. Sökülmüyor zaten. Sökülmüyor sökülmüyor.
Sökülmüyorsa siktir. Başka ne vardı lan özelliği?
Sonra geri görüş kamerasını göstereyim size.
Heh, geri yöneliş.
Şu şekilde. Yani bu tam tepeden bakış.
Sensör mensör hepsi çalışıyor.
Bu şöyle.
Uzaktan çok iyi ya.
Sonra size ses sistemini göstereyim.
Burası bak takılı kalmış, ne olmuş? Durdursana onu. Heh.
Buradan da çıkabiliyorsunuz. İleri alabiliyorsunuz.
Equalizer var en sağda bak.
Equalizer menüsü var.
Bunu kendi istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Equalizer zaten bildiğiniz şey. Ben midle tizi sevdiğim için şöyle çıkış yapalım. Ya cihaz yani kaliteli yani, öyle söyleyeyim. Radyo menüsüne girelim.
Wi-Fi de var değil mi bunda?
Nasıl?
Wi-Fi var mı? Kablosuz özelliği. İnternete bağlanıyor mu?
Var.
Mesela evin önünde mesela araba yıkıyorsun abi.
Wi-Fi var. Evet, o sırada bağlayabiliyorsunuz.
Oradan bağlıyorsun, oradan müzik dinliyorsun.
Bakın mesela yeni nesil post diye bir kablosuz cihaz görüyor şu an.
Aynen.
Modem var, internet görüyor.
Buradan geliyorsun, İsmail Çalışmaz videolarını izliyorsun YouTube'da. Yani o derece.
Tabii aynen. O şekilde.
Google Play de var değil mi? İşte YouTube indirirsin.
Evet var. Aynen, her şeyi indirebiliyorsunuz buradan.
Sim kart özelliği de var arkadaşlar bunun. O derece makine ya. Kendimiz taktık A'dan Z'ye. Pat diye uyumlu. Şunları söküyorsunuz önce. Değil mi Atakan?
Evet.
Şu aletleri falan söküyorsun. İki tane de vida tutuyor. O kadar.